Gürcistan'da ilk günümüzün ardından akşam yemeğine çıkıyoruz. Yemek yiyeceğimiz için çok mutluyuz. Şöyle bir etrafa bakalım. Harika salaş bir restoran. Uzun uğraşlar sonrası siparişimizi verdik ama hala bekliyoruz. Soda şişesini alkol şişesi sandık bir anda. Öğrendik ki buranın özel sodasıymış. Sonunda buranın meşhur yemekleri geldi ve yüzlerimiz gülüyor. Mantısının adı hinkali'ymiş. Bu pide gibi şeyin adı haçapuri'ymiş. Ödememizi yaptık. Kendimizi saat kulesine attık. Bu saatin özelliği saat kaç ise çana o kadar vuruş yapıyor. Daha sonra kendimizi tarçınlı kek diye adlandırdıkları tatlıcısında bulduk. Cinnamon cake deniyormuş buna. Hamurlarını kendileri açıyorlar, küçük fırınlarda fırınlıyorlar. Ve kendileri sizin istediğiniz soslara göre ayrıca meyvelerle süsleyerek dondurmayla ikram ediyorlar. Biz tadını çok beğendik. Yüzlerimiz gülüyor tabii dondurmaları yiyince. Şöyle bir iki poz vermeden olmaz. Daha sonrasında kendimizi mini bir konser alanında buluyoruz. İnsanlar toplanmış, keyifle hep beraber dans edip şarkı söylüyorlar. Daha sonra Tiflis'te oldukça ünlü bir kafeye geldik. Burada kahvenizi aldıktan sonra isterseniz kahve bardağınızın üzerine kendi resminizi çizdirebiliyorsunuz. Tabii biz bunu kaçırır mıyız? yirmi dakikalık bir bekleyişin sonunda resmimizi çizdirmek için sıra bize geldi. Semra burada çok ciddi duruyor. Sıra bana gelince böyle bir bakış atıyorum arkadan. Ve sonuç gerçekten çok güzel. Bize harika bir anı kalacak. Şimdilik hoşça kalın.